Sesimizin ulaştığı tüm çocuklara selam olsun. Bugün 23 Nisan. Sıradaki şarkı tüm dünya çocuklarına gelsin. Çünkü dünya bizimle güzel.
Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nce 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na özel şarkı ve klip hazırlandı.
Hissettin mi?
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kentte çeşitli etkinliklerle kutlanırken İl Emniyet Müdürlüğü de bu özel güne ilişkin klip hazırladı.
Evet, bugün burada bayram neşesiyle geçecek.
Polis radyosunda bir kız çocuğunun tüm dünya çocuklarının bayramını kutladığı anonsla başlayan klipte polislerin kentin farklı noktalarında çocuklarla buluşması ve coşkuyla bayramı kutlamasına ilişkin görüntüler yer alıyor. Kayıtlarda yapay zeka ile hazırlanan 23 Nisan temalı şarkı eşliğinde polisler ve çocukların okullarda, sokaklarda, parklarda ve tarihi mekanlarda bir arada çekilen görüntüleri bulunuyor.
Sonsuza dek sürecek. Evet, evet.
Klip Emniyet Müdürlüğü'nün sosyal medya hesaplarından İl Emniyet Müdürü Fatih Kaya'nın geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun mesajıyla paylaşıldı.
Türk polisi yanında. Evet, bugün burada bayram neşesi.